Merhaba arkadaşlar, ölçü aleti ile alternatif akım ölçümü yapabilmek için katranımızı miliamper alıyorum. Bu lamba 200-300 miliamper arası çekeceği için miliamper kısmında ölçüm yapacağım. Siyah probumu koma, miliamper, kırmızı probumda miliamper kademesini alıyorum. Akım ölçümü yapabilmek için devre seri olarak bağlanır. Şu şekilde ölçüm yapıyorum. Şu anda 232 miliamper ölçüm yapıyor. Eğer daha yüksek akım ölçümü yapacaksanız probunuzu 400 miliamperden 10 amper alarak miliamper kademesinden değil de amper kademesini alıyoruz. Tekrar aynı şekilde devreye seri bağlayarak 234 0.32 0.235 amper çekmektedir. Sizler de bu şekilde amper ölçümü yapabilirsiniz.